Arkadaşlar, Popit'inin burasını da oynayabilirsiniz. Ses çıkardığı için burayı oynamıyorum. Şimdi oynayacağım. Bir ses çıkıyor. Ben çiçeklere bakıyorum, ne oluyor acaba diye. Kızlar ya bakmayın bana öyle. Sesini de açayım.
İyileşmiş gibi hissediyorum. Gerçekten. Hatta zamanla bence annenle daha güzel bir ilişkin olacak.
Evet, bir de arkasını oynayalım şimdi. Şurasını.
Bir gün buraya gelecek, kızım diye bağrına basacak seni. Değil mi Songül? Tabii. Basacak. Her şey çok güzel olacak Kader. Daha büyüyeceğiz kızım. İş sahibi olacağız. Bundan sonra zaten hiç ağlamayacağız.
Bitti.
Değil mi Kader? Ağlar bu kesin. Melankolik, depresif.